Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz Barbie için ördüğüm pantolon ve üst e, bluz, şöyle yazlık askılı bluz yaptım. Bunun yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Şimdi ikinciyi pembeyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tarafını ördüm pantolonun, öbür tarafını beraber devam edelim. Şimdi bunları yapmak için bir pembe bir de bordo ipime ihtiyacım var. iki numara bir yetmiş beş tığım var arkadaşlar. İpimi şöyle tutturduktan sonra on iki zincir çekiyorum. on iki zinciri bir halka oluşturuyorum. Şöyle geçiş yaptıktan sonra üç zincir çekip yine zincirin dibine batarak şöyle bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığın başına dolayıp ikinci zincire bir trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir çekip aynı yere bir daha trabzan yapıyorum. İki trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Tekrar zincir çekmeden tığın başına dolayıp yine bir tane zincir atlayıp ikinciye bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar zincir çekmeden yine bir trabzan, pardon bir zincir atlayıp ikinci zincire batarak bir trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım. V şeklinde yuvacıklar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi bununla beş oluyor. Yine bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar buraya bir trabzan yapıp arada bir zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum.
Burada ilk başlamış olduğumuz noktaya geçiş yapıp tekrar üç zincir çekip yine zincirin dibine bir trabzan yapıyorum. Artık burada yuvacıklar oluşturmuştuk. Yuvacıkların içlerine bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir trabzan yapıyorum. altı tane yuvacık oluşturduk on iki zincirin üzerine. Bu aralara batmıyoruz. Şu yuvacıklara batıyoruz. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir zincir çekip iki trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Yine bir zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Sıramızı tamamladık. Yine burada üç zincir çekmiştik. Oraya geçiş yapıp tekrar üç zincir çekip aynı yere bir trabzan yapıyorum. Şu aralara batmıyoruz arkadaşlar. V şeklindeki yaptığımız yuvacıklara batıp bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi bu üçüncü sıram arkadaşlar. altı sıra yaptıktan sonra bir tane artırma yapacağım. Bunu altı sıraya tamamlayalım. altı sıra ördük arkadaşlar. altı e, yuvacık yapmıştık. altı yuvacığı altı sıra ördük. yedinci sıraya geçerken şurada bir tane trabzan yapıyorum araya. Tekrar yine yuvacığa geçip bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir trabzana devam ediyorum. Şimdi sıramı buraya kadar tamamlayıp geliyorum. Şöyle şuralarda artırma yapıyorum. Böyle yukarısı biraz daha bol olsun diye. Şimdi buraya bir trabzan yapmıştık. Onu şöyle bir trabzan yapıp bir zincir çekiyorum. Bir trabzan da bu tarafa yapıp burada bir yuvacık yapıp artırma yapıyorum. Diğerlerini aynı şekilde devam ediyorum. Burada yediye çıkardım yuvacık sırasını.
Bunu böyle on bir sıra örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıradayız. on bir sıra ördükten sonra bu aralarda ikişer zincir çekiyorum ki şurası biraz daha geniş olsun diye. on sıra devam, on bir sıra pardon örelim. Şöyle sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci sıraya gelmişim. Şimdi bundan sonra iki zincir çekiyorum. Arada bir zincir çekiyordum. Bundan sonra on sekiz sıra öreceğim. iki zincir çekeceğim arada. Bu on ikinci sıra oluyor. on sekiz sıra olana kadar devam örelim. Buradan sayıyoruz. on sekiz sıra olunca bırakıyoruz. Paçalarımızı ördük arkadaşlar. Şimdi birleştirme işlemini yapacağım. on sekiz sıra ördük. Buradan toplamda yukarı kadar on sekiz sıra. Burada da yedi tane yuvacığımız var. Şimdi üç zincir çektim. Buradan buraya batıyorum. Şöyle bitirme noktasına batalım. Bir daha sık iğne yapıp geri dönüyorum. Bu üç zincirin üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de buraya batıp geri dönüyorum. üç sık iğne daha yapıyorum. Buradan trabzana devam ediyorum artık. Burada şimdi bir tane şu yuvacıya trabzan yapıyorum. Bir tane şuradaki geçiş noktasına yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir yuvacığın içine bir şu kenarına trabzan yapalım. Şu sık iğnelere kadar. Sık iğnelere geldim. üç tane sık iğnelerin üzerine trabzan yapıyorum.
Sonra bu tarafı da bura gibi devam ediyorum. Bir trabzan yuvacının içine, bir trabzan şuradaki boşluğa yapıyorum. Bu tarafta da aynı şekilde üç tane sık iğnelerin üzerine trabzan yapıyorum. Ama burası açık kaldı. Şöyle bir sık iğneyle tutturalım. Sonra üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi burada şu şekilde bir işlem yapıyorum. Bir trabzan yapıp çektirmiyorum, tığımda tutuyorum. İkinciyi de yapıp şöyle üçünü birlikte topluyorum. Şimdi bütün trabzanların başına trabzan yapalım. Şurada yine eksiltmeler yapacağım. Şöyle paçalarımızı birleştirdik. Bel kısmını örüyorum. Şimdi burada iki kenardan toplaması için şu şekilde bir trabzan yapıp ikinciyi de yapıp şöyle birlikte çektiriyorum. Sonra iki trabzan yapıp üçüncü ile dördüncüyü yine aynı şekilde şöyle bir trabzan yapıp tığımda tutuyorum. Bir daha yapıp hepsini birlikte topluyorum. Şimdi buraya kadar devam ediyorum. Bu tarafa gelince yine aynı işlemi yapıyorum. Bir trabzan yapıp tığımda tutuyorum. İkinciyi de yapıp hepsini birlikte topluyorum. İki trabzan yapıp arada üçüncü ve dördüncüyü yine aynı şekilde topluyorum. Artık bundan sonra toplama yapmıyorum. Bütün trabzanları dört sıra örüyorum. Bebeğimizin pantolonu bitirdim arkadaşlar. Şimdi bordo ipimle bir sıra sık iğne gideceğim beline. Kemer gibi olsun diye. Şöyle ben dört sıra dedim ama arkadaşlar dört sıra kısa oldu. Bir sıra daha ördüm. Şu ilk sırayla beraber iki, dört, altı sıra trabzan ördük. Kaç trabzan sayısı var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz trabzan sayımız kalmış burada eksilttikten sonra.
İpimi tutturdum. Burada her trabzanın başına bir sık iğne yapıyorum. İplerimin uçlarını da şöyle alttan saklattırıyorum. Her trabzanın başına bir sık iğne yapıp geliyorum. Sık iğnemi tamamladım. İpimi kesip bluzuna devam ediyorum. Pantolonumuz böyle oldu hanımlar. Şimdi üzerini örelim ama yeni bir başlama tekniği öğrendim. Onunla size hem onu göstereyim hem de başlayalım. dört zincir çektim. Tığın başına doladım. Üçüncü zincire batarak şöyle ikili tutuyorum. Bir trabzan yapıyorum. İlk çektirdiğimi şöyle çektirip sonra ikisini birlikte, sonra ikisini birlikte zincir üzerine değil, bu şekilde trabzan üzerine başlıyoruz. Sonra şu iki tanesine batıp çektiriyorum. Şu şekilde çektirip tekrar bir daha çektirip bir daha çektiriyorum. Tekrar tığıma dolayıp şu ikiye batıyorum. Şu şekilde çektirip bir çektiriyorum, bir daha çektirip bir daha çektiriyorum. Böyle trabzanlar oluşmuş oluyor. Zincir üzerine değil, trabzan üzerine başlıyoruz. Bunu istediğiniz sayıya kadar yapıp modele geçebilirsiniz. Bluzlerde, tığla örülen kazaklarda çok kolaylık olan bir başlama tekniği. Hiç çekme, gerdirme yapmıyor. İki tarafı da trabzan gibi oluyor arkadaşlar. Koyu renkte de görünmüyor ama bu şekilde şu ikiye batıyoruz. Çektirip birinciye çektiriyoruz, ikinciyi çektirip üçüncüde topluyoruz.
Bu şekilde şöyle iki tarafı da aynı giden bir model oluyor. Şimdi ben bunu otuz iki tane yapıyorum. Şöyle iki, dört, altı, sekiz tane oldu. otuz ikiye tamamlıyorum. Trabzanlarımı tamamladım arkadaşlar. Sizler örerseniz şöyle belini tutun. Bir araya geliyorsa birleştirme işlemine geçebilirsiniz. El eli tutmuyor, ip ipi tutmadığı için bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu uca batarak şöyle çektiriyorum. Öbür ucunu da buradan alıp şu şekilde çektiriyorum. Tekrar bir daha çektiriyorum. Tekrar bir daha çektirip şöyle topluyorum. Buradan trabzana devam ediyorum artık. Zincirin dibine batarak devam bir sıra daha trabzan yapıyorum. İki sıra bordola ördüm arkadaşlar. Şimdi pembeyle modele başlıyorum. üç zincir çekip yine zincirin dibine batarak yuvacık oluşturuyorum. Tekrar tığın başına dolayıp bir trabzan atlayıp ikinciye yine bir trabzan yapıp arada bir zincir çekip bir yuvacık yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bir trabzan boş bırakıp ikinciye batıp bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Bir trabzan boş bırakıp ikinciye batıyorum. Bir trabzan yapıp arada bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. V şeklinde yine aynı pontuldaki gibi yuvacıklar yapıyorum. Şimdi sıramı tamamlıyorum böyle. Pembeyle sıramı tamamladım. Buradaki yuvacığa geçiş yapıp şöyle bir çektiriyorum. Tekrar bordo rengimle ikisini birlikte toplayıp bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Burada yine aynı yuvacıkların içlerine bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir trabzan yapıyorum.
Bir trabzan yaptım, bir zincir çektim, bir trabzan daha yaptım. Modelim böyle arkadaşlar. Bunu sıramı tamamlayıp geliyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Yine şu şekilde bir tane sık iğne yapıp buraya çektirmiyorum. Pembe ipimle çektirip tekrar buradan bir sık iğne yapıyorum pembeyle. Yine üç zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Tekrar öbür yuvacığa bir trabzan, arada bir zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bunu e, şöyle bir, iki, üç, dört, beş sıra örelim. altı sıra model ördüm arkadaşlar. beş sıra kısa oldu. Bir sıra daha bordola ördüm. Şimdi üç sırada sık iğne öreceğim. Burada bir tane yuvacığın içine sık iğne yapıyorum. Bir tane kenarına sık iğne, bir yuvacığa sık iğne, bir kenarına sık iğne. Şöyle göstereyim. Bir yuvacığın içine, bir de şu kenarındaki boşluğa sık iğne yapıyorum. üç sıraya tamamlıyorum. Bluzumuz şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi askılarını yapacağım. üç sıra sık iğne ördüm. Sık iğne topluyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi askılarına devam edelim. Buradan geri dönüyorum. dört tane sık iğne yaptım. Geri dönüp bunu üçe düşürüyorum. üç ile devam ediyorum.
Bağcığımın bir tarafını ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinciye başlayacağım. Şurada bir, iki, üç e, sık iğne bırakıp bir, iki, üç, dördüncüden başlayarak üç e, sık iğne yapacağım. İlk baştan dört olup bir, ipi de saklattıralım arkadaşlar. iki, üç, dört. üç tane sık iğne kaldı arada. Geri dönüyorum. Buradan da geri dönüyorum. Bunu da yedi sıraya tamamlıyorum. Bağcığımın birini tığla diktim arkadaşlar. İkinciyi de şöyle vere vere yapalım. Buradan şöyle çektirip sizler isterseniz iğneyle de dikebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Elbisemiz böyle oldu hanımlar. Şimdi giydirelim. İpimi çektirip Barbie takımlarım böyle oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.